Alakalıdır. Yengeç burcu, yengeç takım yıldızı aslında gökyüzüne nasıl yerleştirildiğiyle ilgili mitolojiler vardır biliyorsun. Bu tamamen Hidra ile Heraklius arasında gelişen, Hera'nın işte olayı fişteklemesiyle gelişen bir durum var. Burada Yengeç burcunu Hera görevlendirir ki Heraklius Hira'yı, Hidra yılanını, hani o çok başlı yılan yok mu? Onunla olan mücadelesini Heraklius aslında kaybetsin. Orada yenilsin diye Yengeç burcunu görevlendirir Hera. O da onu gerçekten gidip işte topuğundan ısırarak vesaire yaparak, rahatsız ederek yenilmesini sağlamaya çalışır yengeç. Fakat Heraklius önce yengeçten kurtulur. Yengeç bu anlamda bir taraftan da taraf olmakla da alakalıdır. Bazen duygusal nedenlerle yanlış tarafları seçmekle de alakalıdır. Burada diğer taraftan Heraklius bu mücadeleyi kazanır. Fakat burada Perseus'un torunu Eresius bunu kabul etmez. Çünkü Ios orada bir çalılarda yangın çıkartır vesaire. Burada bunun bir mitolojisi var. Yengeç burcu dolaylı olarak aynı zamanda orada aynı zamanda bu mücadele esnasında öldüğü için ve Perseus'un o dönemin kralın, yani Perseus'un da torunu olduğu için dolaylı olarak Pers İmparatorluğu'yla da Perslerle de, yani günümüzdeki İran'la da alakalıdır. 10 Haziran'da Jüpiter'in gece yarısından hemen sonra Jüpiter'in Yengeç burcuna geçtiği an aynı zamanda Merkür'le 0 derecede değil ama 1-1,5-2 derecelerde Merkür'le de Jüpiter kavuşacak. Bu arada Neptün'le kavuşan Koç burcundaki Satürn'e kare yaparak girecek mevzuya.
Hı hı.
Bu da ne demek? Yani Jüpiter gökyüzünde aynı zamanda birkaç gün içinde biz 2026'ya kadar hatta sarkan, çünkü Jüpiter retro yapacak aynı zamanda, Satürn retro yapacak vesaire. Burada aynı zamanda Jüpiter-Satürn karesiyle gireceğiz biz Jüpiter'in Yengeç burcuna. Jüpiter